Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi dörtte klasman maçlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda klasmanımızı artık beşinci klasmana çıkarmak için mücadele edeceğiz. Rakibimiz hazır verdi. Bu arada kendimize karşı rakibiz. Galatasaray versus Galatasaray. Kadromuz şu şekilde. Lautaro Martinez çıktı arkadaşlar takımın yeni. Onu ekledim yüzlük santrafor olarak. Messi çok hızlı yoruluyor. Onu artık yedekte tutacağız. Şu şekilde. Ee, bir de Odegaard'ı oynatacağım. Onu aldım klasik on numaralardan. De Bruyne ile Bellingham'ı biraz yedek oynatacağım. Yani görmediğiniz oyuncularla oynamaya çalıştım daha doğrusu. Rakibimizin de takımı şu şekilde oyunun verdiği oyuncuları almış kendisi de zaten. Evet, şimdi hemen maça git diyelim ve başlayalım. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz, ne tarz videolar gelmesini isterseniz lütfen yazın arkadaşlar. Saygılı bir şekilde yazarsanız, saygılı eleştiri yaparsınız. Kesinlikle, e, kabulümdür, hiçbir sıkıntı yok ama böyle saygısızca, terbiyesizce atılan yorumlarda direkt, e, kaldırıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, shorts videolarında her gün olmasa da çoğunlukla yayınlamaya çalışıyorum. E, o yüzden onları da görürseniz izlemeyi unutmayın. Evet, maç da başladı. Çok konuştum. Hadi bakalım, maçı kazanmamız lazım. beşinci klasmana yükselmek istiyorsak. Ana. Aa, bu böyle bunu ben yeni öğrendim de yanlış zamanda <laughs> öğrendim. O ayrı mesele. Şut zayıf vurdu Allah'tan. Biz de buradan hemen Neymar'ı görelim. Bu arada Martinez hiç e, eFootball takımlarının hiçbirinde yoktu. Hatırladığım kadarıyla. Of, rakip çok geliyor. Oğlum bu ne ya? Locatelli'sine başlayacağım şimdi. Gvardiol. Evet. Bir de şansımıza rakibin de önünde kalmasa şu şeyler. Çok daha iyi olacak. Bu arada kötü başladık maça. Daha da iyi oynamamız lazım.
Ya artık yeter ya, bu ne? Tüm momentum adamda şu an. Atağa çıkamıyorum ya. Dengesini bozduk. Helal Muslera. Oğlum harbiden şu an momentumun kralı adamda. Hiç çıktırtmıyor. Çıkaramıyor. Konuşamadım. Vallahi beynim yandı. Yarı alandan Hamza, sendeki bu momentum şansı bizi bitirecek ha. Harika. İlk hatamız. Mbappe şut. Kaleci Neuer. Taca çık. Güzel kesti Odegaard. Barella. Ceza sahasında Odegaard. Odegaard korner. Yetişemedim. otuzuncu dakika, daha yeni yeni hata çıkıyoruz. Böyle bir şey yok. Odegaard. Yapma be. Tamam. Neymar alır onu. Ayak dışı mükemmel gol. Odegaard. Evet, bu shorts videosu olarak gelecektir. <laughs> Harika vurduk ayak dışı.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-five minutes is number eleven, Martin Odegaard.
Bak gene aynı golü yersem
Martin.
konuşmuyorum. Çünkü konuşsam bir şey değişmiyor. Adam ilk hatağında çıktı attı. Haaland seni sırf şu toplara kafa vurabilesin diye oynatıyorum. Onu bari becer artık. Yeter, yordun be. Vallahi Haaland'ı bir çıkaracağım kadrodan, yeter.
Two added minutes has been indicated.
Hadi. Neymar. Neymar. Kaleci Neuer. Korner. Neymar'ın uzaktan şutları da bayağı iyi arkadaşlar. O yüzden denedim. Hadi Barella. Güzel bir orta. Kaleciye doğru değil. Evet, biz Haaland'ı zaten öyle mal mal dursun diye alıyoruz. O da mal mal duruyor. İşini güzel yapıyor. Beni çıldırtmaya devam ediyor. Evet, ikinci yarıya hemen başlayalım. Gerçekten bu Haaland beni yoruyor arkadaşlar. Hemen bir gol atıp bu yaptığın hataları yeter artık, bokunu çıkarma. Ha, gene aha yiyeceğiz ha. Onu da yemez artık diye düşünüyorum. Gene şeyi herife verdi oyun. Momentum şu an harbiden de adamda. Bu arada adamda özel Messi var. Basmış parayı almış. Ya da şansına çıkmıştır, bilmiyorum. Bazı insanlara gerçekten şansına çıkıyor. Var.
Çok güzel paslar. Gene bir ayak dışı vuruş. Odegaard'dan ancak isabetli değil. Yapma be. Lautaro yapma. Sanki çok pozisyon buluyoruz şu maçta yap gibi. Muslera. Ulan Lautaro ya. Uf, onu kaçırmayacaktın.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Lautaro Martinez. Martinez. Martinez yana bıraktı. Neymar. Hiç risk alamazdım. Tertemiz golümüzü de attık. iki bir. Lautaro Martinez hatasını hemen affettiriyor. Hakan'cığım o bir kere olur demek istemiyorum ama oluyor oyun. Lautaro yapma be. Ataydın onu be. Aha hata. Defans yerine dönsün diye attık ama neyse top gene bizde kaldı. Helal lan. Delit. Harika. Şut. Uy.
Ters ayak olunca böyle plaseye ya direkt ayak dışı vuruyor oyuncu. Şu an momentum bizde. Dışarıda. Ulan Martinez o boyunla bile vallahi helal ha. Bizim Haaland yapamadı onu. Keşke. Oy. Salis, saliseyle gitti. Helal. Vallahi bu maç bildiğin yeni transferler bizi kurtardı ha. Helal. Ve normal miydi yani? Haaland lütfen artık bir indir ha. Erling Haaland. Keşke içeri doğru orta açaydım. En azından gol atma ihtimali olur.
There will be one minute added time.
Ve ve bu iş bitti. Gerçekten Costacurta'nın o müdahalesi önemliydi. Fauldü ama yapmamız lazımdı arkadaşlar. Yeni transferlerimizle güzel bir maç kazandık. Evet, takım şu anda beşinci klasmana çıktığı için moralli. Odegaard'ın golü muhtemelen shorts olarak izlersiniz arkadaşlar. İşte Odegaard vatandaşı Taraftar selamlıyor. Galatasaraylı oyuncular gördüğünüz gibi. Evet.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our best performers today.
Odegaard maçın yıldızıydı. Kesinlikle katılıyorum. Haaland gene kötüydü. Haaland'ı vallahi bu gidişle santrafordan alacağım gibi gözüküyor. Evet. Küme düşmemiz kesinleşti. Ve yeni klasmanımıza geçelim. beşinci klasmanımız. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ee, destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Ee, yeni sezonun da gerçekten az kaldı. Şurada zaten artık Mayıs'tayız. Ee, gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Shorts videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın tabii ki de. Yayınlarımız olacak. yüz abone özel yayınımız olacak tabii ki de. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.